Merhaba Armiler, bugün çok hassas bir konudan bahsedeceğiz. Sky on the Air bir YouTuber BTS'le bir interview yaptı. Ama bu interview'da söylememeli gereken bir cümle dedi. Armiler deli, dedi. Evet evet, doğru duydunuz, BTS'in önüne oturup armiler deli dedi. İşte BTS'in reaksiyonu.
Be insane. What are you
Gördüğünüz gibi üyeler burada olmamak için dua ediyordular sanırım. Hatta bu videonun baş yorumu J-Hope gülmüyorsa bir sorun var demektir. Ama olay burada bitmedi, biter mi? Adam kendini daha kötü durumda bıraktı. Twitter'da BTS'in onu arayıp onunla interview yaptığını söyledi. Tabii ki öyle bir şey sanmıyorum. Adamın lakabını yazarsanız boş şeyler bulursunuz. Koskoca BTS bu bilinmeyen adamı arayıp seninle interview yapalım mı dedi. Siz de buna inanıyor musunuz değil mi? Bir de dedi ki armiler BTS'in bir üyesinin sadece bir saçını görse bütün vücudunun sesiyle bağırır ve deliye döner. Adam yine Twitter'da ben BTS bu sene 2 defa gördüm, bazı insanlar onu hayatta göremeyecekler diye kendini övdü. Rüya mı görüyorum ya armiler değil, bu adam deli bence. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.